Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ee, oyunun adı JUDY arkadaşlar. JUDY oynayacağız bugün arkadaşlar. Korku oyunu. Hüseyin kardeşler. Neyse arkadaşlar. Lan sen kimsin oğlum? <laughs> Neyse.
Videoya başlayalım.
<laughs> Hüseyin, <laughs> Hüseyin Emir.
Lan sen kimsin lan?
Magic.
Ha başladık.
Mehmet vardı.
Başladı.
Lan Mehmet.
A few moments later.
Ah Hollywood görüyor.
Emin ben açayım sesini ha. Başladık. Hollywood'u.
Dur lan ben daha baş.
Açtın mı Emre Bey?
Ben daha başlamadım.
Beni Hollywood yazıyor.
Ben de de.
Emre Bey.
<laughs> Baya gerçekçi. <laughs> Neyse. Ama baya gerçekçi yapmışlar bu bir oyun, böyle oyun için, Roblox için, Roblox için. Roblox için. Roblox için. Neyse.
Bu ne lan?
Bu ne lan? JUDY.
Aa.
Aa ne güzel sallanıyor değil mi?
Aa.
Değil
Bildiğin hmm.
JUDY.
Anladınız.
Jedi, JUDY.
Uf. Bak bak bakın.
Aa bu ne? Lan hmm gibi sallanıyor.
Aa evdeyim, Allah Allah. Ne yapıyor acaba?
Bak flash.
E hmm gibi sallanıyor ha.
Flash.
Lan görüyor musunuz?
Aa görüyorum.
Siz anladınız.
Gör İşte bir.
Judy?
Oynuyor mu?
Çok değişik bir yer.
Yok. Ha oynuyorum.
Allah Allah.
Gelin bak.
Neredeyiz biz acaba?
Neredesiniz?
Kod, kod mu bu?
Tamam gelin. Dur. Kod mu bu lan?
Kod değil. Aa gidiyor. Aa. Ben yine öleceğim.
Gelin gelin.
Birin. Yine. Lan ben binemedim.
La gidiyor. Aa gitti lan.
Ben, ben gidiyorum.
Ha ben de gidiyorum.
Aa geldim geldim tamam.
Ben de gidiyorum.
Öne gidiyorum ben. Aa öne öne aa aa ben oturayım.
Aa bu güzelmiş. <laughs>
<laughs> Lan ne oluyor?
Lan düştüm.
Lan düştüm. <laughs> Düştüm lan. Hüseyin aha tamam tamam. Otur otur <laughs> otur yerine.
Lan oturamıyorum.
İşte oturdu mu?
Aa tamam oturdum oturdum.
Herkes oturdu mu?
Hayır.
Oturdum.
Hayır. Hayır.
Karı güzelmiş ha.
İsteme.
Ya oturmadım ki. Durun bekleyin.
<laughs> Neredesin? Çocuk arkada kaldı.
Lan arkada kaldım.
Arkada kaldı.
Lan
<laughs> Lan ben de düşüyorum.
Lan düşmeyin siz.
Arda. Geldi yere şükür geldi.
Durun gelmedim. Aha geldim.
Aa, geldin mi?
Tamam.
Ha geldim. Oh sonunda.
Tamam.
İsteme sen yanına.
Lan gelme.
Lan!
Ben düştüm. Tamam tamam tamam.
Lan çocuklar düşmeyin bak.
Tamam tamam. Emre tamam tamam. Gel.
Tam kaleva e e hoppa kumalala.
Ne haber Emre?
Samgalingua e e.
Bak Emre Emre bana bak.
Siz yaklaştırdınız mı ekranı?
Ne haber kardeş?
İyiyim kardeş, sen ne yapıyorsun?
Ne haber?
<laughs>
Of dur bek. O ne lan?
Siz önde misiniz? Bende mi yoksa arkada mısınız?
Arkada Allah'ım ben de düştüm. Ah.
Geliz galiba.
Gidelim.
Gelin.
Gidelim, nereye gidelim? Aa!
Resmen şey düştü arkadaşlar.
Gelin bu, bunun üstüne binin.
Aa.
Gelin.
Dur, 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 dur.
Bu ne?
Dur.
Aa.
Lan.
Aa.
Gelin gel gel.
Aa.
Buradan gelin. Burada bak ben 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 buradayım. Bak gelin.
Ha. Oradan git. Aa.
Buradan gidelim. Bak bunun üstüne binin.
Aa, işte bin yok.
Evet.
It's when it goes.
Tamam bundan üstünden binin işte.
Juday, Hollywood Juday.
Aha.
Oha lan bakrum bakruma benziyor bu lan.
Bir şey geldi bana.
Oha, bakıma geldi bence.
Bak.
Flash'ını açın.
Haber var.
Herkes flash'ını açsın.
Her boti açtım ben.
Emel flaşını aç. Hadi gel Emel Bey.
Bu şey bir, bir şey benzetti ama.
E, burada burada canavar var. Dikkat edin.
Şu şu adama benzedi. Şey koyarım bir.
Gelin.
Şu ona benzedi.
Herkes e, flash ya, modunu açsın ha.
Ha ben flash modunu açayım, bir şey aramıyor.
Gelin.
Aa, buradan gelin bir yere gidebiliyor.
Çok lamba vermiyor.
Ana.
Eğilerek.
Emel Bey.
Hadi gelin.
Gel. Burada.
Nerede?
Burada. Nasıl yerleri? Ha.
Ha, tamam.
Neyse, eğilmeye gerek yokmuş.
Tamam mı?
Aa, geri aynı yere geliyormuş.
Aynen.
Oradan geri gelin.
Tamam.
Nereye gidelim ki? Sağ mı sol mu? Oha!
Oğlum geri gelin o zaman.
Burada bir şey mi var?
Tamam. Emel bak burada.
Ha gel. Gel şu kapıya gidelim.
Gel gel. Gel şu şuradan gidelim bak.
Aa, lan.
Burada taşlar var. Büyük taşlar.
Ha tamam.
E, gelin. Gelin bak burada.
İyice karanlık oldu.
Burada. Burada.
Bur buradan gidiyor, tamam hadi.
<laughs> Dayı mıyım ben?
Dayı.
Aa, burada ne var lan?
Aa kapı kapalı ama.
Aa, orada galiba kadın var.
Ha tamam tamam tamam.
<laughs>
Ee, geri dönüş yaparız. Geri dönüşte kesin bir şey olacak.
Kesin. Aa, durun lan. Bir şey buldum.
Gelin orada kapı vardı, gelin.
Lan evet.
Kapı var burada.
Tamam. Bunlar kapı.
Kapı değilmiş. <laughs>
<laughs> On, orası saklanma yer.
Lan labutum var. Aa, yeniden bir şey, bir yeri açtım. Aa, burada bir şey var.
Nerede?
Yaratık var lan.
Gel Emre abi gel.
Kaçın kaçın. Kaçın lan kaçın.
O ne lan?
O ne? Aa!
Kaç. O ne?
Geliyor mu lan?
Gelmiyor.
Evet o.
Aa geliyor.
Lan geliyor. Lan kaç.
Kaç geliyor.
Şu şeylere için.
Lan Emin kaç. Lan Mehmet.
Geliyor lan. Kaç lan.
Arkanda.
Aa. Aa, aa.
Sen şu içinde. Heh tamam.
Ben yüzünü aa, oradan orada. E ne yapacağız?
La Emin biz içinde ne yapıyor şu anda?
<laughs>
Emin şu, şu anda senin.
Lan.
Lan niye geliyor? Sak.
Emre abi gel gel. Gel.
Sahre tehre.
Dur siz saklanın.
Gelin burada bir yer var. Aa galiba kapalı orası.
Hemen bir gel gel gel.
Ne? Ne?
Lan poşete gördüm, örümceğe benziyor.
Orada orada adam. Geliyorum geliyorum.
Anam benim arkamda.
Lan koşma modu aç.
Anam oğlum.
Lan koşma modum mu vardı?
Evet gel gel gel.
Yakaladı beni.
Bunun içine.
Yakaladı beni lan.
Ben ben saklanamıyorum.
Neredesiniz?
Dur bir ben de ses aç.
Anam geliyor lan, geliyor geliyor.
En başka bir yere. Başka bir yere.
Lan gelin, kaçın kaçın.
<laughs> Lan başka bir şey. Ben giremedim.
Oho.
Of anam.
Anam lan çocuk gitti lan cennete.
Kaçtım. Am.
O da mı?
Lan geliyor.
Lan.
Lan.
Emin gel.
<laughs> Senin Emin senin yerine girin.
Lan biz ne yapacağız sonra?
Kısıldı. Allah kısıldı.
Senin yerine girdin lan.
Lan kısıldı.
Aa lan biz nasıl kaçacağız?
İşte o niye içine girmedin?
Lan kısıldı baksana.
Aa zaten ben vardım.
Oho korkuyorum lan.
E ne yapacağız şimdi?
Kısıldı o yüzden bir, bir şey yapmaz artık. Lan engel olduk.
Ben seni yüz... Aa vurdum.
Gel hemen bir gel gel.
<laughs> Anam geri geliyor.
Lan geliyor geliyor geliyor. Aa bir lan.
Kendi kendine zıplıyor ya.
Gel.
E nereye, nerede saklanacağız biz?
Gelin gelin. Bak, gelin gelin. Bak onun yerden gitti. Hayır hayır. Hayır. Gelme.
Nereye gideceğiz?
Gelin gelin gelin.
Abi abi.
Gelin burada burada burada. Burada. Kesinlikle burada.
Aa kesinlikle mi?
Evet.
Lan değil mi?
E, aynı yere geldik.
Lan Slenderman gördüm ben.
Dur be tam açık. Ay açık değil. Açık değil.
Açık.
Başka bir yerlere gitmeliyiz.
Dur bir basalım mı? Belki de açılır lan.
Ya bana otomatikle zıpla diyor ya.
Gelin gelin gelin.
Parametrelere gir. Sonra zıplamaz. Sonra geri çık.
Ha tamam oldu.
Ha bak burada eğilmeliyiz. Nasıl eğiliyor?
Eğil eğil çabuk.
Nasıl eğiliyor?
E, şey var. Koşma bunun ar, ar, ar şeyin yanında.
Hayır onda yok o. Bak Emin bir tane tuşa bas.
Ha yok mu?
Her tuşlara bas.
Tamam.
Saklanalım buraya. Aa saklanam yok.
Galiba orada hmm yapıyor. Aa!
Orada bir şey var.
Her yere basıyorum.
Bu ne lan? Aa!
Emin eğilmek için var mı? <laughs> Şey var mı? Mön menüde yazıyor mu menüde?
Emin her yere teker teker bas.
Lan o canavar geldi galiba.
Evet.
Neredesiniz o?
Dur bir sen orada kal. Biz geliyor.
Aa geri geliyor.
Lan.
Ha neredesiniz ya?
Dur dur geliyorum.
İster mi benim
Gel gel. Gel.
Ha nerede?
Gel.
Si- sizin yanınıza mı geliyor?
Dur. Gel.
Hüseyin nereye gidiyor?
Gel şuradan. Emin nereden de? Şuradan mı?
Evet gel. Evet.
Aa çocuk orada kalktı.
Gel.
Gel gel hemen gel.
Gel gel.
Ben kafana kafana kaka yapıyorum.
Gel gel. Bu, buna yaklaşırsak ne olur lan? Ben gidiyorum tamam mı?
Ben de gidiyorum.
<laughs> Hadi hakkını helal et kardeşim.
Aa burada pencere açık. Durun gelin. Pencere. Gel lan ben buraya girdim.
Aa bu arabayı gördük lan biz.
Vay gördük.
Hemen bir gel.
Ha, gelin.
Vay başka bir yere geldik.
Anam.
Gelin nereye gidelim? Nereden gidelim?
Lan
Burada ne var lan?
Önce.
burası resmen e, gelin buradan gidelim. Ne, ne, burası
Sağ en iyi
Aa
resmen laf.
yer.
tren yol var lan. Aa lan yanlış görüyorum ben galiba.
Hayır, tren yolu değil.
Bu arada nerede olduğumuzu bilmiyor daha arkadaşlar.
Aa, e, tant que euh, je ne peux pas partir tant que les ne, ne sont pas allumés.
Dur bir.
Dur.
Aa.
Oradan gel, oradan gidelim. Bir şey açmamız lazım.
Evet şimdi. Evet, elektrik gibi şey bulmamız lazım.
Ee, dur bir ne diyor?
Ama kesin burada canavar olacak, o yüzden.
Neredesiniz?
Ee,
Gel gel gel. İsteme. Dur dur dur. Emre abini bekle.
ha o oranın lambası açık yer olması gerekiyor.
Dümdüz mü gideyim yoksa soldan mı?
Gel Emre abi, Emre abi gel gel.
Ha, geliyorum geliyorum.
Arkana. Heh, gel.
Dümdüz mü soldan mı?
İster dur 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 bekle bizi.
Şöyle
Önce dümdüz gidelim gelin.
Gel dümdüz.
dümdüz gidelim. Daha dümdüz. Ee, nereye kadar gidiyor?
Aa orada kapılar var lan.
Ha.
Kaçırma. Lan!
Ne oluyor lan?
Korktum lan.
O bir şey, orada bir şey var lan. Orada bir şey var lan. Lan kaçın kaçın.
Lan gitti. Ha gitti.
Ya bir şey yok ki.
Hayır vardı ki gitti şimdi.
Vardı vardı.
Nerede? Dur bir içine girecek mu?
Orada. Kayboldu lan. Lan gelin kaçalım.
Aa şey var lan. Gazete buldum.
Şey var niye?
Aa gelin buradan açılıyor. Gel açtım şu anda.
Açtın mı?
Vay buradan açtım.
Dur bana bir şey diyordu be. Bana bir şey diyordu.
Hadi gelin. Hayır şey, şey bakmışsın sen.
Gazete.
Vay.
Hayır bir tane şey diyordu.
Neyse hadi git.
Ateş falan yakın diyordu. Şuna bak.
Bir bu da.
Neyse.
Gelin lan gelin.
Kaçalım buradan biz.
Soldan gidelim gelin.
Gel şimdi buradan gidelim.
Bakalım şurada ne var.
Gidelim.
Lan o şey. Ses geliyor.
Lan!
O adam mı orada?
Vallahi o adam orada.
Gel gel sağ. Aynı yere geldik.
Abi isteme.
Lan!
Ben saklanıyorum.
Yeni lan benim çıksın ben.
Saklanıyorum ben. Gitti ya.
E abi neredesin?
Saklanma yerine gittim ben.
Hayır yeniden mi baktım lan ben?
Geliyor mu?
Lan burada!
Aa geri geliyor.
Lan! Oo geri gitti.
Üstüme geliyor.
Ben gördüm sizi gel gel.
Emin bol şans kardeşim.
Ananı açıldı. Lan bu ne diye?
Aha geliyor, geliyor, geliyor.
Kaç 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 kaç.
Lan geri başlanmış. Lan geri de başladı.
E, geri anam geliyor. Geliyor geliyor kaç kaç. Gel kaç geliyor. Gel oraya gir çabuk gir. Gir gir. Gir çabuk gir.
Aa, bura bura bura.
Gir gir. Ha, gir, girdim.
Aa geri gidiyor.
Oh girdim.
Lan geri başladık.
E, yeniden başladık. Ne anlamı kaldı?
Neyse geri gidelim.
Gel gel gel. İstemiyorum abi.
Nerede?
Gelin.
Sağdan geri gidiyorum ben.
Lan Mehmet.
Gel.
Neredesin?
Bak arkanda arkanda.
Aa kısır kaldı orada.
Arkanda arkanda.
Ha geliyorum geliyorum.
Arkanda İstemiyorum.
Ha.
Arkan, arkanızdayım.
Gelin hadi gidelim şuradan gidelim.
Evet gel. Lan bura, burası.
E niye burası kapalı ya?
Mehmet'in yanı. Ha Mahmut doğru.
Buradan gidemiyor mu biz?
Tabii gel gel. Burada.
Niye? Niye lan?
Nerede? Ay geliyorum.
Saklandım saklandım. Saklandım.
Aa Mehmet bana bakıyor lan.
Ulan ben saklandım.
Benim yanımda bakıyor bir bana bakıyor.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Lan Mehmet.
Ben saklandım.
Mehmet. Bak sana bir şey diyebilirim bak. Sen baba benim, sen bana bir şey yapma tamam mı? Lan Mehmet. Bak Mehmet benim lan. Mahmut. Bir şey yapma lan tamam mı?
Ben çıkarsam öldüm.
Lan bakma bana ya.
Mahmut. Ben, ben sadece oraya gideceğim tamam mı? Hadi.
Aha gördüm. Aha gördüm o.
Tamam mı? Hadi ben burada gideceğim. Sen bir şey yapma tamam mı?
İşte be hani o ka kaşı olduğu yer var ya.
Hı?
Oraya kaşı oldu.
Durun bir arabaya bakalım.
Mehmet galiba.
Belki arabanın içinde bir şey var. Biz görmedik.
Aa galiba burayı açacağız.
Aa bir yer. Lan.
Burada bir yer var ama gidemiyor.
Hemen git.
Oha sesler geliyor.
Valla.
Çok güzel dans ediyor ya.
<laughs> Çubuk
<laughs>
Aa bak burada çiviş falan var lan.
gibi lan.
Alamıyorum ama.
Aa ceviz mi var? Çıkıcı çikleyelim mi?
Aa bu bunu
Aa buraya şey lazım. Yağ koymak lazım.
bunu aldım bunu aldım.
Aa koy lan ya. Aa çakmak var.
Gel.
Gel gel gel.
Ha.
Gel buraya. Galiba şuraya şey yapacağız. Ateş.
Bir şey olmuyor gelin gel.
Gelin hadi.
Lan dur lan.
Gel.
Mehmet dedim mekâ'udu bilen.
Ha sonra anahtar lazım doğru.
Ana.
Ona.
Ana. Sağdan gidin.
Mehmet dur dur ben konuşurum.
Sağdan.
Aa buradan da evet kapı buradan.
He buradan gideceğiz herhalde. He buradan.
Evet bak şimdi kapı açılacak bakın.
Diyorsun.
Bir de lambayı açarsan çok iyi olacak.
Neredesin lan?
Niye lambayı açamıyor?
Je peux pas partir de glisseur.
Gel exit yazıyor.
Ah glisseur. Glisseur.
Orada orada.
Lan.
Glisseur ne lan?
Abi bu gölde yazsana
Gel orada orada robot var, robot var.
Burada.
Glisani.
Hristiyan ne? Dur buraya gidersek.
Selamünaleyküm. Dur dur ben konuşalım. Mehmet. Bak benim. Mahmut. Bak Mehmet. Ben seni çok iyi tanıyorum.
Ha gli Clear. Arkadaşlar bir saniye için bu
Oğlum öldüm ya.
İsteme ilk buradan.
videoyu şey yapacağım. Bir şeye bakacağım.
Biliyorum.